Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. E, Nijer'in başkenti Niamey'e e, yaklaşık e, bin iki yüz kilometre uzaklıktaki e, Gursa e, köyünde Fatma ve Ömer e, Gültepe e, tarafından yapılan bu su kuyusunu e, inşallah bugün hizmete açıyoruz. Bu kuyudan yaklaşık iki bin kişi e, su ihtiyaçlarını e, giderecek ve çekilen su e, çilesi e, bu kuyu ile inşallah sona erecek. E, ecri kıyamete kadar gide sürecek olan ve karşılığını cennete bir bina olan e, bu hayri e, sahiplerden inşallah e, Allah Celle Celaluhu razı olsun ve dualarla inşallah bu kuyunun açılışını e, yapıyoruz.
A'a, addu'a.
Ayat dua, bismillah. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
A, addu'a, addu'a. Ku ta taɓi, ku ta yi, ku ta yi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.